Arkadaşlar aldılar. Bize de ADC düştü. Ya artık öyle yapıyoruz ya, bakıyoruz artık hangisi bize düşerse o şekildeyken oynamaya çalışıyorsun. Çünkü önceki gibi oyunlarda keyif işi bitti ya. Bu kadar artık keyif alamıyorsun. Çünkü çok yeni arkadaşlar. Çok böyle çoluk çombalak oyuna sardığı için önceki gibi artık ne video çıkıyor ne bir şey. Rastgele zaten takımlarla giriyorsun kardeşim. Video çekmeye çalışıyoruz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Umarım video çıkar, güzel bir maç olur.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
Umarım iyisinizdir.
Minyonlar doldu.
Ha, burada bilmiyoruz yani, bakacağız bakalım. Çünkü oyunlardan artık o kadar bir zevk alaraktan oyun oynayamıyorsun.
Yüzüne biraz gülümseme diksem nasıl olur?
Demin işte başta söylediğim gibi çoluk çombalak çok geldiği için de tamam arkadaş herkes gelecek oynayacak bu oyun ama ya biraz bilinçli oynamaları gerekiyor.
Kıkırık fırla.
Hani git kardeşim bak burada biz video çekiyoruz, diğer arkadaşlar çekiyor.
Benden korkmayın. Sadece birazcık evcilik oynayacağız.
Oturun izleyin bakın edin. Ona göre bir oyun oynayın. Ama bizimkiler de öyle yok kardeşim. Bizimkiler nasıl böyle karambole dalıyor buraya. Ölen ölene.
Yaklaş.
Kalan sağlar bizim diye de biz onlarla oyunu yürütmeye çalışıyoruz.
Onlar paramı veriyor, ben de işlerimi yapıyorum.
Ama o da boş hikaye.
Bence gayet adil bir anlaşma.
Neyse bakacağız bakalım. Yani şimdi ne olur ne biter anlayacağız yani. Kardeşim şurada vallahi her zaman söylüyoruz. Kasılana kadar şeyini satıyor ya.
Kıkırık fırla.
Heh, buyur işte.
Yaklaş.
Heh.
İlk kan.
Hadi ne yaparsan yap işte, olmuyor. Abi ormancı aldın. Gidiyorsun ikisi de orman kesmeye çalışıyor. Bilmem ne. Yani dedim ya arkadaşlar burada o kadar böyle şeysiz bir bilinçsiz oynama. Buyur.
Rakip seviye 4 oldu.
Abi 4 olur tabi.
Bir düşmanı katlettin.
Arkadan da geliyor arkadaş güvenir. Allah aşkına ya. Ya burada çekiyorsun oyunu bitiriyorsun. Hırslandan sinir olduğun yanına ker kalıyor yani. Dedim ya işte bu oyun artık bu saatten sonra böyle gidiyor çünkü.
Tanrım, susmaları için illa ağızlarına mı gitmem gerekiyor?
Kaybol.
Franco Demir.
Katlettin.
O demiridi ya. Heh, bak işte. Takım bir şimdiden daha ya bismillah dedik birbirine düştü. Oğlum bir git, oğlum bir gel, oğlum bir şey yap. Yani abi vallahi keyifsiz geçiyor ya. Maçlar gerçekten arkadaşlar yani biraz bilinçli oynayın artık ya. Ya şurada o kadar diğer arkadaşlar biz olalım video atıyorsun, izleyin arkadaşlar, bir bakın yani diğeri ne yapıyorsa yani sen ona göre karakter al, ona göre bir oyun çıkar ya.
Kural mı? Galiba kusacağım.
Bodozlama dalıyorsun.
Kıkırık fırla.
Ondan sonra karanlıkta kim vurdu? Ulan gelen giden vuruyor işte oğlum. Karanlıkta kim vurdusun mu lan?
Yaklaş.
Şuraya bak Allah'ını seversen.
Kıkırık şapşik hazırlanın.
Anlaşıldı.
Yaklaş.
Ormancıyı görüyor musun? Adam Niki de öyle ya. Hayvan sever diye koymuş ya. Adam ormandan çıkmamak için. Yani ya arkadaş ya <laughs> biraz oynayın ya.
Ölüm dedikleri şey sadece bir iğne iplik arası.
Toplan. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Tamam anladık, hayvanları seviyorsun da oğlum oyunda da mı hayvan seviyorsun ya? Orada sevmiyorsun ama kesiyorsun doğruyorsun yani. <laughs> Git de bir halime biraz oyna ya. Ulan o yok bu yok arkadaş. Yani neyse oyunumuza bakalım ya. Vallahi bunlar abi iyice. Çünkü çok geliyorlar.
Pişmanlığın bir tadı olsaydı bunu ilk onlar tadardı.
Katledildin.
Ya şu minyonlar nereden geldi ya, minyonlara vurduk ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi suna ya oğlum oynayın diye ya, oynayın artık ya. Ya vallahi billahi oynayın ya oğlum, sizin yüzünüzden oyunda insan kanser oluyor lan.
Yalnız olduğumu söyleyen de kim?
O yüzden dolayı artık oyundan soğuduk ya.
Yaklaş.
Heh, yine bak.
Arkadaşın katledildi.
Bildiğin sütçünün beygiri.
Hazır olun millet. Dikiş zamanı başlıyor.
Nereye gideceğini, nerede oynayacağını bilmiyor.
Kuleni bir kuleyi yıktın.
Öyle dolanıyor abi. Senin ne işin var burada?
Yaklaş. Şimdi yanımda olmanı ne çok isterdim.
Hı? Bak bütün adamlar nerede oynuyor? Git lan altına git lan.
Altında. Takımın bir kule yıktı.
Mide git oğlum, midde oyna bari ya. Midde oyna bak, ortada lan ortada.
Çok daha fazla.
Neyse abi bırak vallahi bak. Stres yaşamaya gerek yok ya.
Kontrol. Eline sağlık. Geri çekil.
Katledildi.
Kıkırık fırla.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman seri katile buraya kadar. 2'de 2.
Oynasam bir dert, oynamasam bir dert. Neyse abi mecbur oynayacaksın artık, ne yapalım yani, körümüz topalımız burada her şeyimiz eksik olmadığı için artık bir şekilde ya oyunu veririz ya alırız. Bakacağız bakalım. Ya dedik ki orman sen. Al buyur abi.
Geri çekil. Tamam. Saldır.
Yaklaş.
Allah aşkına ya. Ulan çık da oyna balimine ya. Git de oyna ya.
Toplan.
Yama vakti.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Kaplumbağada toplan. Anlaşıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Ah, şunlara bir bakın.
Kasılmam gerekiyor.
Terk edilmiş zavallı bez bebekler gibi etrafta dolanıyorlar.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Yaklaş.
Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı.
Şuna bak. Sun
Anne, şimdi yanımda olmanı ne çok
adam çalı çırpıda
Geri
isterdim.
saklanmaktan
çekil. Tamam.
gözü bir şey görmüyor. Oğlum ne yapayım? Ben şuraya oyna. Ya ADC'sin yani, burada bak desteğin yok, kösteğin yok. Oynamaya çalışıyorum ya. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Buraya kadar. Seri katil. Süper hasar. Eline sağlık. Saldır. Tamam.
Şey dedik ya. Abi maymunumuza bak.
Bir şeyler satmak benlik değil ama insanları rahatsız etmede üstüme tanımam.
Adam daldan dala, ağaçtan ağaçta geze geze gidiyor ya. Ondan sonra bir şey yazdığın zamanlarda niye öyle yazıyorsun? Niye böyle karalıyorsun? Niye öyle ettin? Ulan ne yapayım oğlum?
Geri çekil.
İşte diyoruz ya bir tane el çıkacak hani böyle.
Saldır.
Vallahi o hani ağzının ortasına böyle şamarı vurasın geliyor arkadaş.
Anlaşıldı.
O kadar böyle bazen kına geliyor ya.
İğnem bir bez bebek dikme aletinden çok daha fazlası. Yama vakti. Yaklaş.
Süper kontrol.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya şunu görüyorsun işte. Nerede oynuyor ya? Lan oğlum takımla oynasana lan. Ah, ya, köründen topalından girersek kardeşim olacağımız bu işte. Bizim her zaman söylüyorum arkadaş, körümüz topalımız oyunda eksik olmuyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Biri diyor gözüm görmüyor. Biri diyor abi ben topalım zaten yürüyemiyorum. İşte oyunu öyle bitiriyoruz yani.
Susamış.
Ultim açık ben Freya sana da dalarım da. Abi dalsak da. Bak.
Buraya kadar.
İpliklerim
Dedik ya abi. Kiminle oynayacağız ya? Şuraya bakar mısın ya? Şu rezilliğe bak ya.
Düşman 3'te 3 attı. Harika oyun.
İşte arkadaşlar o yüzden video çıkmıyor. Çoğu zaman video atamıyorsun. Ara vermek zorunda kalıyorsun. Hep oyuna giriyorsun.
Çekil.
Abi öyle arkadaşlar geldi micik mümkün değil yani.
Yaklaş.
Yani mesela ormana giriyor. Ya bu neredeyse senin gözüne gözüne vuruyor artık yani.
Hazır olun millet.
Diyorum ya.
Dikiş zamanı başlıyor.
Nike bak hayvan sever. Ne oldu?
Geri çekil.
Aldın, ettin, güzel, hoş, tamam sen ormancısın kardeşim, kasılman gerekiyor ama senin oynaman gerekiyor ya.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Katledildi.
Abi
Geri çekil.
Kahretsin.
ne yaparsan yap ya vallahi sen hemen üstün başını yırt.
Lanet geri döndü.
İşte nereni yırtarsan yırt kardeşim ya.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Ya diyoruz ki arkadaş
Kural mı?
oyunlarımız biraz keyifli olsun, güzel olsun, hani keyif alırsın, biraz gırgır şemata olsun falan.
Galiba kusacağım.
Kardeşim oyuna giriyorsun vallahi tamam öyle diyerekten giriyoruz. Ulan arkadaş bir türlü bu keyif alamıyorsun. Çünkü gelen arkadaşlar malum.
Ağzı olan kimseye güvenmem.
Hepsi eline sağlık.
Benim de bu yüzden var zaten. Yaklaş.
Heh.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Lan arkadaş nereye yaptık ultiyi ya? Ya Rabbi ya Resulallah'ım ya. Heh.
Takım arkadaşın katledildi.
Büyücü destek versene yukarıya be arkadaş ya.
Takımın bir kule yıktı.
Geri çekil.
Nereye geri çekileyim ya? Kasılman gerekiyor be kardeşim, kasılman gerekiyor. Alacağın ormanı almazsın, orman alırsın, gider oynamazsın. Ne yapalım oğlum? Konu komşuyu mu çağıralım oynaması için lan? Hadi gel de oyna şunlarla ya. Gel.
Yaklaş. Kıkır yama vakti.
Süper kontrol. İyi oyun takip et. İnfaz. Düşman katledildi.
Yaklaş.
Ne oldu Franco, niye kaçar oldun? Deminden belli böyle şey yapıyorsun ya. Yağdırıyordun ya bize.
Yalnız kuşatma.
İşte iki tane kardeşim ormancın olursa, desteğin olmazsa işte böyle adamlar geliyor gidiyor şamarlıyor bizi abi. Biz de böyle ağzımızı açıyoruz bakıyoruz acaba ne yapacaklar diye. Ha işte. Abi malda inekler yapacak bir şey yok ya vallahi billahi yani.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 aldı.
Haritasız oynadıkları nasıl belli bak. Adamın arkasından geliyor. Diğerine bakar mısın? Suna bak ya. Bizim maymuna bak, maymuna. Maymuna bak ya. Çalı kuşu gibi geçmiş arkadaş orada. Ne oldu lan? Ha. Geberdin gittin sen orada. Lan oynasana oğlum işte, oynayacaksın yani. Ha.
Yaklaş.
Hangi akıllı pireye ortaya?
Uslu kızlar beladan kaçınır. Demem o ki benden uzak durun.
Ne oldu? Mevla mı ne lan? Mevla mı sanıyorsun kendini ya? Yahu sen <laughs> Allah Allah. Yok ya.
Yaklaş.
Heh. Vallahi güzel ettin bitti ya bizi. Arkadaş alacak gibi.
Rakibin büyüsü bekleme süresini.
Abi. <laughs> Ya
Dolandı.
neyse demeyeceğim ya. Demeyeyim yani. Rezillere bak, rezil insanlar ya. Rezil insanlar ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapacak bir şey yok ya. Devam ki.
Saldır! Anlaşıldı.
Ne yapalım? Hani bizim üstümüzü başımızı yırttığımız yanımız yer kaldığı için abi gideceğim oyunumu oynayacağım böyle.
Düşman katledildi.
Artık kim öldü kim kaldı, oyun çıktı çıkmadı, öldün kaldın.
Ups, sanırım birilerinin dikişleri patladı.
Vallahi bir şekilde çektin çektin çekemedin zaten. Yok abi olmuyor yani, yapacak bir şey yok ya.
Üstün kontrol. Eline sağlık. Buraya kadar.
Bu kadar mal değneğe gelirse kardeşim hiçbir şey olmuyor yani.
Takımın lordu katletti.
Eskisi gibi kardeşim geçeceksin.
Yaklaş.
İyi oyundu.
Abi single player oyunlar var. Alacaksın abi, geçeceksin abi. Online oyunlardan vallahi bak çünkü stres oluyorsun ya. Hani keyifsiz oluyor.
Yaklaş.
Ulan ne akılla girdim ya.
Düşman seri katile bağladı.
İki kelime konuşacağız diye ortalığı karıştırdık ya.
Saldır! Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bak. Çalı kuşunu görüyorsunuz değil mi arkadaş? Heh. Ne oldu lan, adamlar görmüyor musun? Hala orada bir de daha bekliyor orada yani. Birisi gelsin de kafama vursun diye. Vallahi kafana vurdular en sonunda.
İyi oyundu.
Abi kötü söylüyoruz biz de iyi söyleyek.
Pişmanlığın bir tadı olsaydı bunu ilk
Belki tutarlar diye de.
Geri çekil.
onlar tadardı.
Tabii bu arkadaşlar
Yaklaş.
kendi aralarında toplanıp da oyuna girmedilerse bir de orası var yani.
Benim hayatım benim seçimlerim.
Biz şimdi diyoruz ki mesela hani sunu repleyin diye. Arkadaş da tabii
Yaklaş.
oradan dalga geçiyor tamam diye. <laughs> Allah Allah.
Yaklaş.
Yok abi yok. Ben götürebildiğim kadar götüreceğim arkadaşlar.
Tanrım, susmaları için illa ağızlarını mı dikmem gerekiyor?
Olduğu gibi de çekiyor zaten. Çektiğimi de kaldırıp atacağız. Yapacak bir şey yok ya. Hani diyoruz bir laf var ya, olursa
Yaklaş. Yüzüne biraz gülümseme diksem nasıl olur?
hamur suyu, olmazsa sabun suyu diye. Ne yapalım? Bu saatten sonra öyle ya. Olmuyor yani. Abi zevksiz, şeysiz oyun çekersen olacağı bu kadar oluyor işte. Ne olacak?
Geri çekil.
Abi artık ne yapıyorsa yapsınlar ya. Adam burada oyun bitiriyor. Kimse de yere bakmıyor. Ya bakar mısın?
Ah, şunlara bir bakın. Terk edilmiş zavallı bez bebekler gibi etrafta dolanıyorlar.
Nereye girdin? Çalının içine mi girdin? Ah benim garibim. Gel bakayım buraya.
Kıkırık fırla. Yama vakti.
İyi oyundu.
Yaklaş.
Benim minnoş bez bebeklerim var.
Hemen darlıyorlar diye arkadaşlar, o yüzden dolayı.
Yalnız olduğumu söyleyen de kim?
Tilt oldum onlara ya. Baksana bizimkiler abi. Oh vallahi el ele gelmişler böyle, hani çocuk parkında çocuklar olur da böyle oynarlar, aynı onlar gibi. Bir aşağı bir yukarı, bir oraya bir buraya.
Nasılsınız millet? Aa, bir saniye. Bundan bana ne? Yaklaş. <laughs> Yaklaş. Kaybol.
Düşman katledildi.
Evet işte böyle kaçmazsanız alırsın. Kaçarsan kardeşim seni alırlar yani.
Kıkırık burada. Anne, şimdi yanımda olmanı ne çok isterdim.
Heh.
Takımın lordu katletti.
Ben burada ADC'yim abi, üstümü başımı yırtıyorum. Bizim savaşçılar, ormancılar aşağıda işte. Herkes kafasına göre takılıyor, ne yapalım. Hayvan severimiz zaten ormandan çıkmıyor. Ben abi hayvan seveceğim diyor. Adam destek yerine yine almış. Ne halt edeceğini bilmiyor. Hangi şeyi kullanacağını bilmiyor.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaş biraz oynayın ya. Baksana yine ya.
Yama vakti.
Lord'u takip et. Seri katil. Buraya kadar.
Zaten şimdi aldık aldık alamadık abi, tamam, bir çuval incir berbat oldu gitti yani. Bu iş buraya kadar deri çıkarız ya. Yapacak bir şey yok.
Yaklaş.
Abi kuleye bir şey yapmamız lazım ya.
Yaklaş. Yüzüne biraz gülümsemek nasıl olur?
Bir kuleyi yıktın.
Kaybol.
Ya hasbinallah ya.
Kahretsin. Lanet geri döndü.
Düşman 2'de 2 attı.
Ne? İki tane ormancımız. Rezil rüsva insanlar, rezil insanlar ya. Vallahi reziller. Skoru görüyor musun ya? Böyle bir rezillik var mı ya? Ondan sonra diyoruz ki arkadaşlar gırgırlı olacak, şamat olacak. Nereye gırgırlı şamat olacak kardeşim yani? Mal değnekleriyle bir alt olduğu yok, olmuyor yani. Biz istiyor şöyle arkadaş keyif alalım, gırgırlı şamat olsun. Ama abi bu kara sümüğü gibi yerden kalkamıyorsun ki. Takımı taşımaya çalışıyorsun.
Maymunum sağ olsun. O köşeden orayı kimseye vermedi ya. Ben burada oynayacağım diye. Abi şunu söyleyek de paso ölüp durmasın ya. Lan oğlum ultisi bitince alacaksın. Bitince. Aynen bak bitince.
Düşman katledildi.
Onu bu halime görsün ya. Artık ne diyeyim yani.
Yaklaş.
Ultisi adamı varken giriyor abi, alamıyor hiçbir türlü.
Yaklaş. Kural mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Heh, buyur.
Düşman katledildi.
Çünkü arkadaş o kadar öldü ki. Yani bu saatten sonra hiçbir türlü bir şey alamaz yani.
Hazır olun millet. Dikiş zamanı başlıyor.
Bak denemediysen almışsını buyur buradan kadar.
Eline sağlık.
Yaklaş.
Buraya kadar. Seri katil.
Bak. Sonu gördün. Ultisi bittiği için Freya 2 dakikada aldı işte. Böyle olur abi bak. Ultisi bitecek. Abi dalal. Ha burada toplu oynasalar yine her türlü çözersin. Her türlü alırsın ama.
Eline sağlık.
Ama toplu oynayan yok arkadaş. Herkes beğenen millet.
Yama vakti.
Ulan sen hele şükür ya. Arkadaşlar zaten kendinize izliyorsunuz, görüyorsunuz. Yani daha yapacak bir şey yok yani bu saatten sonra. Umarım beğenirsiniz. Yani bu arkadaşları da abi bildirmezsek olmaz vallahi bak, çünkü bir şey diyecek halim yok. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. İnşallah başka bir videoda görüşürüz. Şunu da bir bildireyim. Yani abi gidin ya. Vallahi ekmeğinize bakın ya. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.